ÇOMÜ'nün ritminden herkese merhaba. Bugün enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji anabilim dalını ve enfeksiyon hastalıkları ile ilgili konuları konuşacağız. Konuğumuz Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Selçuk Kaya. Hoş geldiniz Selçuk Hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim hocam.
Bizlere kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii. Ee, elli yaşında bir çocuk babası, evli, e, aslen Trabzonlu fakat Muğla doğumlu. E, ve uzun yıllardır enfeksiyon hastalıkları alanında ama oraya gelmeden önce de e, tabii ki e, uzun yıllar e, hayatı Bursa'da e, geçmiş, orta ve lise ve tahsili. E, Ege Tıp mezunu ve uzmanlık boyutunda da e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde uzmanlığımı almış ve uzun yıllarda e, KATÜ'ye hizmet etmiş bir e, hekimim.
Evet. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı ne zaman kuruldu ve ne kadar süredir hizmet vermekte Selçuk Hocam?
Evet. Şimdi e, tarihçesi e, aslında üniversitenin kuruluşuyla e, paralel yürüyor e, ÇOMÜ için. E, iki bin sekizli yıllardan beri e, devam eden bir hizmet süreci var. E, ben de iki bin yirmi üçün Şubat ayının, e, Şubat ayı itibariyle e, burada göreve başladım. Çok güzel duygularla. İnşallah da e, çok daha ileriye doğru e, olayı götürerek, e, taşıyarak e, iyi şeyler yapacağız ümidindeyim.
Hastanemiz fiziki yerleşim alanında servis ve poliklinikleriniz nerede yer almakta?
Bizim şöyle, e, hastanenin e, yapısı itibariyle A blok zemin katta hizmet veriyoruz. Biraz nispeten diğer kliniklerden, servislerden enfeksiyon hastalıkları servisleri hep biraz daha izole e, ol-, olmakta. Yani bulaşıcı hastalıklar özelliği dolayısıyla e, biz de zemin kattayız. Poliklinik hizmetimiz de servisle iç içe gibi diyebiliriz. E, o şekilde on dört yataklı bir <clears throat> servisimiz, servis imkanımız söz konusu, yataklı servisimiz. E, poliklinik boyutunda da e, yürüyen e, günübirlik hasta bakım hizmetlerimiz var. E, aynı zamanda bizler e, üç öğretim üyesi olarak e, mesai dışı özel hasta muayeneleri de e, kabul etmekteyiz, yapmaktayız. E, asistan kadromuz var. E, dört beş tane asistan arkadaşımızla birlikte yürütüyoruz sağlık hizmetini. Yine hemşire arkadaşlarımız, diğer yardımcı sağlık personellerimiz son derece ilgililer. Birlikte iyi bir ekip olduğumuz düşüncesindeyim.
Enfeksiyon hastalıkları branşında hangi hastalıklara bakıyorsunuz?
Enfeksiyon hastalıkları çok geniş bir kavram aslında. Yani bunun işin çok eskisine gitmeyeyim ama birçok branşın çıkış noktası, menşei aslında dahili bilimler, dahiliye. Ama zaman süreci içerisinde olaylar, bilim o kadar gelişti ve genişledi ki bunlara bir ya da birkaç branşın birçok hastalığa bakma şansı söz konusu olamaz hale geldi. Ve tıp, bilim bunun adını koymak, farklı bir şekilde koymak zorunda, revize etmek zorunda kaldı. İşte bu bağlamda enfeksiyon hastalıkları da eskiden dahili bünyede bakılırken şimdi o kadar e, genişlemiş bir ilgi alanı e, ve bilgi birikimi söz konusu ki e, inanın yetişmekte bile güçlük çekiyoruz biz. Hani bir konuyu ele alıp da analitik bakıp derinlerine girdiğiniz zaman ne kadar geniş olduğunu fark edersiniz ya. Bu enfeksiyon hastalıkları için çok fazlasıyla geçerli olan bir durum. Enfeksiyon demek mikrobun işin içinde olduğu. Birçok durumda aslında enfeksiyondan söz edebiliriz. İşte ateşli hastalıklar, intan hastalıkları, intaniye diye bilinirdi eski adıyla. Şimdi e, genel anlamda hani mikrobun eşlik ettiği inflamasyon süreçleriyle beraber yürüyen iltihap diye bilinen, yani halk arasında birçok durumda enfeksiyon. Yani nelerdir bunlar? Santral sinir sistemi enfeksiyonları, solunum yolu, üriner sistem enfeksiyonları, e, hepatitler, gastroenteritler yani ishalle giden e, birçok e, tablo. Bunun dışında e, yine bulaşıcı hastalıklar, cinsel yolla bulaşan, e, özellikle edinsel immün yetmezlik sendromu yani H I V AIDS diye bilinen enfeksiyon hastalığı, hepatit B, C gibi e, çok sıkla karşı, sıklıkla karşılaştığımız ve e, ciddi bilgi ve deneyim birikimimizin olduğu hastalık grupları. Ayrıca ya bu temel hastalıkların dışında zoonotik hastalıklar çok popüler, revaçta. Örneğin bölgemizde de çok sık gördüğümüz, hem ülkemizde hem de özellikle bu Çanakkale ve bölge, bölgemiz içinde endemik dediğimiz, yani sıkça görmeye alıştığımız bruselloz, tularemi gibi, e, yine Lyme hastalığı keneler aracılığıyla bulaşabilen, bunlar hep zoonozlar grubunda yer alan hastalıklar. Esasen e, birinci cil olarak e, veterinerlik sorunları, fakat insanlara da yakın temas ve birlikte yaşayış, risk faktörleri eşliğinde e, bulaşabilen, ciddi sonuçlar doğurabilen enfeksiyonlar. Bütün bunların haricinde de <clears throat> öyle bir branşız ki dahili bilimlerle, Cerrahi bilimlerle hep iç içeyiz. Çünkü hastalardaki sorunlar tek yönlü olmuyor. Genellikle enfeksiyon mutlaka ister ayaktan hasta olsun, ister yatırılarak takip edilen hasta olsun, ister toplum kökenli olsun, ister hastane kökenli sorunlarda olsun işin içine giriyor. Örnek vereyim, diye, hani dahili hastalıklarda nasıl iç içelik var? Diyabetes mellitus. Diyabet sıklığı Türkiye'de inanılmaz boyutlara gelmiş durumda. Her üç dört kişiden birinde bakıyorsunuz glukoz tolerans bozukluğu, diyabet var. E, iyi kontrol edilememiş diyabette en başta ciddi enfeksiyon sorunlarına yol açıyor. Tersinden bakarsak, enfeksiyonları da kontrol altında tutarsak e, diyabet açısından da yarayışlı bir yaklaşım oluyor. Bu bir örnek sadece. Bunun dışında immün sistemin baskılanmış olduğu durumlar enfeksiyonların gelişmesi için, özellikle de ayrıca fırsatçı enfeksiyonların gelişmesi için de ciddi risk oluşturuyorlar. Bir de bu sıra dışı sorunlarla, olaylarla, e, özellikle bazı mikroorganizmalarla da uğraşmak zorunda e, kalıyoruz.
Evet. E, yaz döneminde sıklıkla görülen hastalıklar nelerdir hocam?
Yaz dönemlerinde daha ziyade hani genel e, gördüklerimizin dışında özellikle gastroenteritler, e, yani ishal tabloları çok artar.
Hı hı.
Besin zehirlenmeleri çok artar. Bunun da sebepleri nelerdir diye baktığımızda e, bir defa e, e, sular özellikle kaynak oluşturabiliyor. Yani içme suları, işte denize girmeler e, çok sık artıyor. Denizlere, havuzlara girmeler, hijyen açısından bazen sıkıntılı olup bunlar bu tip tablolara yol açabiliyor. Yine fast food ve pratik beslenme alışkanlıkları, yediğimiz içtiğimiz gıdalarda yeterince hijyene dikkat ediliyor mu? Bu gibi sebepler gastroenteritlerin ve besin zehirlenmelerinin bu dönemlerde özellikle, ha bir de seyahatler tabii. Seyahatlere bağlı da e, turist diyaresi diyoruz biz buna, e, sık görebiliyoruz. En önemli sebeplerini oluşturuyor. Bunun dışında tabii ki doğayla haşır neşirlik çok olduğu için de doğa kaynaklı e, gelişebilecek, bulaşabilecek enfeksiyonlar. Mesela özellikle Kırım-Kongo kanamalı ateşi. Belki bu yöremiz için çok endemik değil ama ben yıllarca KATÜ'de görev yaptım. Birçok sayıda özellikle Mayıs sonu itibariyle Eylül sonu, Ekim başına kadar ağırlıkla gelen ve ciddi, bazen öldürücü de olabilen Kırım-Kongo kanamalı ateşi olguları görüyorduk. En başta bu. Yani bölgemizde de görülebilir. Fakat hani tabii ki endemik demek belki doğru değil. Çok sık değil yani. Ama yine de aklımızın bir yerinde her zaman bulunuyor. Bunun dışında yine keneler aracıyla Lyme hastalığı, teşhis konulması biraz daha güç belki ama biraz daha bilinmeyenleri daha fazla olan bir hastalık. Ama çoklu sistem tutulumu yapıp Daha çok e, uzun vadeli sorunlara da yol açabiliyor. Bunun dışında işte bruselloz gibi dediğim gibi zoonotik hastalıkları her daim görebiliyoruz. Yazın da bunları sıklıkla görüyoruz. Genel olarak bu şekilde.
Hı? Size çok soruluyordur, ben de soracağım. Covid on dokuz enfeksiyonu bitti mi? Yaz döneminde tamamen rahat olabilir miyiz?
Hocam şimdi e, bu çok uzun ve zorlu bir yol oldu biliyorsunuz siz de. <clears throat> Pandemide e, milyonlarca insan e, bu, bu sorunlarla boğuştuk. E, ciddi can kayıplarımız oldu. Can kayıplarının da ötesinde enfeksiyonu e, geçiren bireylerde, ki ben de iki kez geçirdim farklı varyantlarda. E, geçen günkü kontrolümde kalbimde perikartta, yani kalp e, zarında sıvı e, hala var olduğu, hiç bilmiyordum bunu. Var olduğunu tespit ettik. Ufak tefek ritim sorunlarım falan oluyordu. Yani enfeksiyon sonrası da birçok sorunla aslında uğraştık. Yani tabii ki bu tip viral enfeksiyonlar her zaman var olacak. İsmi değişebilir, şekilsel olarak değişikliğe uğrayabilir. İnfluenza, yani grip mikrobu da ciddi bir mikrop, ciddi sonuçlar doğuran bir mikrop. Geçmişte pandemilere, ciddi salgınlara yol açmış bir mikrop. Covid de aynı şekilde. Covid daha da varyante olarak gidiyor. Mutasyona uğrayarak gidiyor. Artık önünü de çok göremiyoruz. Her zaman olacaktır. Yaz dönemi bitti ibaresi doğru bir e, ibare değil. E, yaz dönemi, havaların sıcaklığın artışı, bu grup e, virüslerin e, belki üreme ve bulaşma e, potansiyeli açısından e, riski bir, bir tık azaltsa bile e, bunun tamamen bittiğini, artık rahat olmamız gerektiğini, hiçbir tedbir almamamız gerektiğini söylemek kesinlikle doğru olmaz. Ki e, <laughs> bunun en somut örneklerinden biridir. Yıllar önce Uzak Doğu seyahatlerimizde hep dikkatimi çekmiştir. İnsanlar sürekli maskeli. Toplumun en az üçte biri maskeli. Çok yadırgıyorduk. E, fakat zaman ve yaşananlar gösterdi ki başta biz sağlık sunucuları olmak üzere mutlaka işlemlerimizde e, hastayla olan temaslarımızda maske kullanımı, yine keza hijyene azami düzeyde dikkat etmek, e, özellikle toplumda da sık e, yaşanılan kapalı e, e, ortamlarda bunlara azami dikkat etmekte yine fayda var diye düşünüyorum.
Evet. Selçuk Hocam, hangi branşlarla birlikte çalışmalarınızı yürütüyorsunuz? Aslında bahsettiniz ama toparlamak açısından soruyorum soruyu.
Hı hı. Tabii. Yani aslında hemen hemen hastanenin her branşı diyebilirim. Dahiliye e, ve dahili bilimler tabii ki bizim e, kardeş <laughs> branşlarımız en başta. E, çok yakınız. Konsültasyon hizmetlerimiz bu e, alanda çok e, geniş, çok yoğun yürüyor. E, enfeksiyon hastalıklarından çok sık konsültasyon e, isteniyor. E, bir de bazı hastalıklar var zaten multidisipliner takibi önerilen hastalıklardır. Hem dahili hem cerrahi branşların bir arada takibi önerilen. Örnek vereyim.
Kalp kapakçığının enfeksiyonu, infektif endokardit, kardiyoloji, enfeksiyon hastalıkları, kalp damar cerrahisi ve yakın mikrobiyolojik e, takip ve birliktelik gereken hastalıkların başında geliyor. Cerrahi branşlarla da çok yakın birlikteliğimiz var. Gerek cerrahi öncesi gerek cerrahi sonrası gelişen enfeksiyonlarda e, birlikte e, vakaları çözmeye çalışıyoruz. Birbirimize destek olmaya çalışıyoruz bu anlamda. E, hem profilaksi yani koruma e, anlamında hastalarımızı hem de enfeksiyon geliştikten sonra tedavi anlamında cerrahi branşlarla da yakın birlikteyiz.
Evet. Hastalar sizlere nasıl ulaşabilir?
Hastalar bizlere dediğim gibi e, poliklinik e, her gün yürüyen, hafta içi e, sabah saat sekiz, e, akşam beş arası yürüyen poliklinik hizmetimiz var. E, bunun dışında bizler e, öğretim üyeleri de e, belirli haftanın günlerinde e, mesai dışı özel dediğimiz hasta muayenesi kabul etmekteyiz. E, daha çok bu da randevuları e, internet aracılığıyla hani e, günümüzde e, genelde olduğu gibi bizde de bu şekilde almaları daha uygun olacak sanırım.
Hı hı. Son olarak bizlere söylemek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz bir şeyler var mı Selçuk Hocam?
Ee, şunu söylemek istiyorum. Yani bu bir genelleme gibi de kabul edilebilir. Enfeksiyon hastalıkları aslında tek bir branş ya da tek bir e, hekimin, tek bir e, güruhun sorunu, e, hastalığı değil. Bütün toplumu ilgilendiren bir hastalıklar silsilesi e, ve sorunlar e, yumağı belki. E, bunun aslında ilk ayağı koruyucu hekimliktir. Bu bağlamda başta tabii ki aile hekimleri, halk sağlığı uzmanlarımız da çok değerli ve önemli işler yapıyor. Birinci basamak hekimlik çok değerli hale geliyor. Bunun ötesinde topluma önemli görevler düşüyor. Toplumumuz ne kadar bilinçli ve dikkatli hareket eder, davranırsa birçok hastalık, enfeksiyon hastalığı belki ya görmeyeceğiz ya da olay daha çok erken evrelerdeyken teşhis edip tedavisini uygulayıp önlemini alacağız ki enfeksiyon hastalıkları erken tanı ve tedavi uygulandığında çoğu yüz güldürücü hastalıklardır. Çok ciddiyet arz ederler ama erken tanı ve tedaviyle çoğu başarılı sonuçlar verebilir. Ve koruyucu hekimlik boyutunda da şuna da vurgu yapmak istiyorum. Yani aşı karşıtlığı gibi şeyleri artık bir kenara koyalım. Bunların gerçekten rasyonel e, tarafı çok yok. E, öldürücü e, pandemilerden geçtiğimiz dönemde yoğun tartışmaların da olduğunu hatırlarsınız. Aşı yapalım mı, yapmayalım. Bir defa şunu genel olarak da söyleyebilirim. Bir hastalıktan korunmada aşı varsa bunu kesinlikle uygulayacaksınız. Ufak tefek belli başlı yan etkiler olsun olmasın onlar göze alınır. Ama olay nedir zaten? Yarar zarar oranıdır. Hastalara, insanlığa yaklaşırken hep biz bunları e, bu şekilde değerlendiririz.
Bu şekilde bu bilinçle hareket edersek birçok şeyi zaten dediğim gibi görmeyeceğiz. Hijyen koşullarıdır, birbirimize olan yaklaşımlarımız, mesafelerimiz, birlikteliğimiz. Yani bu hepimizin sorunu aslında. Böyle görmek lazım. Hepimiz belli sorumluluğa sahip olursak bu işler çığırından çıkmadan yoluna koyulabilir. Biz de bunun için varız. Elbette ki sorun olduğunda da elimizden geleni yaparız. Genç, dinamik, güzel bir ekiple birlikteyiz. Deneyimimiz de var bu konuda. Yıllarca bu konuda emek verdik. Daha da çok yıllar vereceğiz inşallah sağlıkla. O yüzden halkımızdan ricam da bu. Sorun olduğunda da bize ulaşsınlar. Hem bilgi alma anlamında hem de gerekeni yoluna koyma anlamında biz varız.
Katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz bilgiler çok değerli. Çok teşekkür ediyorum. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya başka bir konuğumuz ve konumuzla görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.